Fıstıklısı, cevizlisi, hatta çikolatalısı. Yeni yılın vazgeçilmezi olan baklavanın hem gözünüze, hem ruhunuza, hem de damağınıza hitap etmesini istiyorsanız Fıstıkbeyi'ne gelin. Zümrüt yeşili fıstığın altın sarısı baklavayla buluşma hikayesi tam olarak bu noktada başlıyor.
Gaziantep'te bizim fıstık bahçelerimiz olduğu için aile şirketi zaten. Ailecek oturduk, düşündük. Fıstık bahçelerimiz var çok fazla. Dedik ismimiz Fıstıkbeyi olsun. Biz yüzde yüz sade yağ kullanıyoruz. Maliyeti çok yüksek olduğu için diğer firmalar farklı yollara başvuruyorlar. Yani biz yüzde yüz sade yağ, birinci sınıf.
İşler nasıl gidiyor peki şu an?
Yani işler iyi gidiyor. Bursa halkına kendimizi sevdirdik. Güzel gidiyor şu anda.
Sıcacık fırından çıkan çıtır çıtır baklava mis gibi kokusuyla sizleri de cezbedebilir. Baklavalarımız şerbetiyle buluştuğu tezgahlarda yerini aldı. Olsa da yesek diyeceğiniz bu lezzeti Fıstıkbeyi'nde bulabilirsiniz. Bu özel lezzetlerle isterseniz sofralarınızı süsleyin, isterseniz de sevdiklerinize yılbaşı hediyesi olarak alın. Ama benden size söylemesi son güne bırakmayın çünkü kalmayabilir.